Evet, One Piece'in finaline yaklaştıkça benim de video atma isteğim fazlalaştı. Dile kolay, haftada iki video paylaşarak kanal tarihinde bir iki başardım. Aslında böyle bir video yapma fikrim yoktu, lakin videonun başlığında okuduğunuz konu hakkında Eiichiro Oda özel bir açıklama yaptı. Yani şu an son kırmızı poneglifin nerede olduğunu veya nerede olabileceğini biliyoruz. Olayı bilmeyenler için iki kelam edeyim. Bildiğiniz gibi One Piece mangasına bir ay ara verildi. Bunun iki sebebi var aslında. bir. Eiichiro Oda live action'ı denetlemek için ve biraz da gezmek için Afrika'ya gitti. iki. Eiichiro Oda'nın deyimiyle final sagaya doğru ilerlerken geriye dönük okumalar yapması gerekiyormuş. Dolayısıyla bunun için kendisi ara verdi. Tabi yazar Eiichiro Oda aşırı çalışkan bir yazar olduğu için bu bir aylık müddette boş durmuyor ve özel bir seri çıkartıyor. Bu serinin ismi Laugh Tale'e Doğru. Laugh Tale'e Doğru serisinde yazar son zamanlarda seride yaptığı tüm taslakları bize sunuyor. Basit bir örnek vermem gerekirse aslında Oden efsanevi saatte ölmeyecekmiş. Yani Oden'i idam etmeyeceklermiş. Orijinal planlarda Oden kendisine seppuku uygulayacakmış ve hayata gözlerini öyle yumacakmış. Bunun gibi birçok taslağı bu seride görebilirsiniz. Eiichiro Oda bu seride önemli bilgileri de açıklıyor. Örneğin son Poneglyph. Laugh Tale'e Doğru'nun son sayısında son Poneglyph'in nerede olabileceğine dair bir değil, iki değil, tam olarak üç tane olası yer öğrendik. Ve bu üç farklı yer için seri senaryosu farklı bir şekilde evriliyor. Dolayısıyla bunun hakkında bir video yapmasam kendimi kötü hissederdim. İlk öncelikle kırmızı poneglifleri hatırlamayanlar için çok kısa bir bilgilendirme geçeyim. sekiz yüz yıl önce Kozuki hanesi tarafından yapılan poneglifler bizi kayıp yüzyıla götüren, dünyanın sırlarını açığa kavuşturan serideki en önemli yapımlardır. Bu yapımların dokuz tanesi bir arada Rio Poneglyph'i oluştururlar ve bu dokuz poneglif bize kayıp yüzyılı anlatır. Bu yapımların dört tanesi ise yol poneglifidir ve kırmızı renktedir. Korsanlar Kralı olup Laugh Tale adasına ulaşmak için en önemli poneglifler bunlardır. Zira kırmızı ponegliflerin her biri bir koordinat verir. Bütün koordinatlar bir doğru boyunca bir yerde kesişir ve Laugh Tale adası, yani Roger'ın güle güle ağladığı gülünç bir masal bulunan ada tam oradadır. Bu poneglifleri elde etmenin de iki yolu vardır. Ya poneglifi taşıyacaksınız ya da ıslak mürekkep kağıdına poneglifi yapıştırıp poneglifleri kopyalayacaksınız. Seride dört tane kırmızı poneglifin olduğunu biliyoruz. Lakin şu ana dek iki tanesini canlı kanlı gördük ve üç tanesinin de yerini biliyoruz. Biri Big Mom'a ait, diğeri Kaido'ya, diğeri ise Zoro'ya. Son kalan poneglifin nerede olduğu bilinmiyor. Lakin geçmişte nerede olduğunu biliyoruz. Roger zamanında ponegliflerin konumu şöyleydi. Bir tane Wano'da, bir tane Zoro'da, bir tane Big Mom'da ve son kalan da Balık Adam Adası'ndaydı. Lakin bildiğiniz gibi şu an Balık Adam Adası'nda herhangi bir poneglif yok. İşte Eiichiro Oda geçtiğimiz günlerde bize üç tane ada söyledi ve bu son poneglif bunlardan bir tanesinde olabilir dedi. Tekrardan söylemek gerekirse bu üç ada için farklı senaryolar meydana geliyor. Dolayısıyla tüm senaryoları değerlendirmek istiyorum. Adaları saymadan önce ufak bir uyarı. Üçüncü ada sizi çok şaşırtacak.
Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izleyin. Ha, bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız da sevinirim. İlk adamız geçen videonun konusu olan Elbaf. Şimdi burada yol iki ayrıma giriyor. bir. Elbaf Shanks'in himayesi altında bulunan bir ülke. iki. Elbaf Zou gibi birisinin himayesi altında bulunmayan bir ülke. İlk öncelikle birinci maddeden başlayalım. Bir kere Poneglyph Elbaf'ta ise bu tayfa kesinlikle Elbaf'a gidecek demek. Shanks'in himayesi altındaysa da gene plot ikiye ayrılıyor. bir. Shanks ile savaşacaklar. iki. Shanks ile savaşmayacaklar. Shanks ile savaşmalarını destekleyen birçok nokta var aslında. Zira Luffy, Law'ın Kaido'yu indirme planından sonra ilk Shanks olmadığı sürece sıkıntı yok. Dört imparatoru da yenmeyi planlıyorum diyor. Ayrıyeten Luffy, Shanks'ten ayrılmadan önce onun tayfasından daha güçlü bir tayfa kuracağını söylemişti. Aslında bunu göstermenin tek yolu Shanks ile savaşması. Artıdan Luffy artık bir Yonko. Bir Yonko otoritesinin bulunduğu bölgeye başka bir Yonko'nun girmesi öyle pek de hafife alınacak bir durum değil. Sonuçta Shanks de korsanlar kralı olmak isteyen birisi. Dolayısıyla bu ihtimal bize mantıklı geliyor. İkinci ihtimal ise Shanks ile savaşmamaları. Bu ihtimal de oldukça mantıklı geliyor. Sonuçta Shanks bir noktada Luffy'yi kullanacak. Çünkü Luffy üstünde bir bahis oynadı. Luffy'yi kullanma zamanı gelene kadar Luffy ile savaşmak istemeyebilir. Öte yandan eğer Luffy ile Shanks savaşmazsa Shanks'in Karasakal'la savaşma ihtimali de artmış oluyor. Belki de Elbaf'ı yerle bir eden Karasakal'ın orada bir enkaz bırakmasıyla Elbaf halkını kurtaran Hasır Şapka senaryosunu izleyeceğiz. Dediğim gibi senaryolar çoğaltılabilir. İkinci maddeden devam edersek eğer Elbaf, Zou gibi birisinin himayesi altında değilse bu poneglyph'i elde etmek diğer maddeye göre kolay ama çok da kolay olmayacaktır. Sonuçta Elbaf ülkesi barbarların cenneti olarak adlandırdığımız bir ülke. Big Mom olayından sonra adalarına rastgele gelen korsanlara iyi davranacaklarını düşünmüyorum. Bana kalırsa maddeler arasındaki en iyi ve en hoş ihtimal de bu. Elbaf'ta bir Yonko ile savaşılıp Elbaf hikayesinin arka plana düşmesini istemem. Tamamıyla Elbaf Kralı Loki ile verilen bir mücadeleyi ve Hasır Şapkalıların ve özellikle Usopp'un Elbaf'ın saygısını kazanmaya çalıştığı bir hikayeyi görmeyi çok isterim. Zou adasında da aynı olay yaşandı. Başta Minkler bizim tayfaya kayıtsızdı. Ardından Hasır Şapkalılara güvenip kırmızı poneglifi bize gösterdiler. İkinci adamız beni heyecanlandıran bir ada oluyor. Öyle ki eğer Poneglyph bu adada bulunuyorsa seride bazı şeyler açığa kavuşmuş olur. Bu ada Hachinosu Adası, yani Karasakal'ın karargahı. Bunun neden bana mantıklı geldiğini açıklayayım. İlk öncelikle bildiğiniz gibi Zou adasındaki kırmızı poneglyph gizli bir poneglifti. Yani kamuoyunun Zou'da bir poneglyph bulunduğuna dair bir haberi yoktu. Aynı şekilde geçmişte Roger'ın Balık Adam adasında bulduğu poneglyph de kamuoyu tarafından bilinmiyordu. Oden durup dururken bu adada iki poneglifin varlığını hissediyor ve kırmızı poneglyph öyle ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla Balık Adam Adası kilit bir nokta.
Balık Adam Adası'nın önceki sahibi ise Beyaz Sakal'dı. Yani Kara Sakal'la derin bir ilişkisi olan bir karakter. Karasakal tayfadan ayrılır ayrılmaz bu poneglifi o adadan çalmış olabilir ki bu karanlık meyvesiyle gayet mümkün bir olay. Hani kimsenin ruhu duymadan bunu gerçekleştirmiş olabilir. Ki Karasakal oldukça zeki bir adam. Oradaki poneglifin varlığını eğer biliyorsa, ki bilmemesinin imkanı yok çünkü o adanın sahibi Beyaz Sakal, kesinlikle o poneglifin peşine düşecektir. O poneglifi çalmasının asıl mantığı ise poneglifin rakiplerine geçmesini engellemek. Sonuçta Beyaz Sakal'dan sonra Big Mom Balık Adam Adası'na el koydu. Dolayısıyla Karasakal böyle bir şey yapmasaydı Big Mom'un şu an iki kırmızı poneglifi olacaktı. Karasakal'ın bu poneglifin sahibi olması bir yandan şu anlama da geliyor. Karasakal ile Luffy Laugh Tale adasından önce savaşacaklar. Zira Luffy Korsanlar Kralı olmak istiyorsa dört poneglifi de elde etmeli. Bu aslında son savaştaki karakter enflasyonunu da azaltan bir olay olmuş oluyor. Zira Luffy serinin finalinde Imu ile mi savaşacak, Karasakal'la mı savaşacak yoksa Akainu ile mi savaşacak? üç tane büyük kötü karakterden bahsediyoruz. Bir tanesinin erkenden kaybetmesi oldukça yerinde olurdu. Ve üçüncü ada. Hiç kimsenin aklına gelmemiştir, buna eminim ve belki de benim video çekmemdeki ana sebep bu ada. Umarım üçüncü Poneglyph'in bulunduğu ada bu adadır. Adanın ismi Vira. Vira aslında bir denizci terimidir. Yani denizcilikte çok kullanılır. Bu adayı ilk defa biz Nami'den duyuyoruz. Nami dünyanın kargaşa içinde olduğunu ve Vira'da bir başka darbe gerçekleştiğini söylüyor. Ardından seride Vira hakkında uzun bir sessizlik oluyor. Yaklaşık yüz elli bölüm sonra seride çok önemli bir yeri olan Noland'ın bu adaya gittiğini öğreniyoruz ve bunu söyleyen kişi gene Nami oluyor. dört yüz yıl öncesinden kalma bir seyir defteri. Deniz Çağı. yirmi bir Haziran bin yüz yirmi. Hava açık. Canlı Vira şehrinden denize açıldık. Seyir belirleyiciyi takip edip kuzeydoğu yönünde gittik. Eiichiro Oda'ya bu sahnenin ardından bir soru soruluyor. doksan altıncı bölümde darbe meydana gelen Vira ile iki yüz yirmi altıncı bölümde Nami'nin Noland'ın defterinden okuduğu Vira aynı yer mi? Eiichiro Oda ise buna çok harika bir cevap veriyor. Evet, tebrikler, çok dikkatli bir okuyucusun. Vira dört yüz yıl önce neşeli bir kasabaydı. Ancak bugünlerde bir darbenin ortasında, yani şiddetli ve tehlikeli bir ülke. Ama Vira'da meydana gelen olaylar şu an One Piece dünyasında meydana gelen olaylar gibi değil. Sanırım yakın gelecekte ne demek istediğimi anlayacaksın. Bu soru sorulduğunda tayfa Skypiea'ya doğru yola çıkmıştı ve Dragon bize şöyle tanıtılmıştı. Dragon isimli devrimci, tehlikeli fikirlerini dünyaya yağıyor. beş altı yıl içinde dünya hükümetinin dişli bir düşmanı olacak. Yani Eiichiro da şunu demek istiyor. One Piece dünyasında birçok yerde olay dönüyor, darbeler gerçekleşiyor. Lakin Vira'nın yeri çok farklı. Ve bunu da yakın gelecekte öğreneceğimizi söylüyor. Tabi bunu hala öğrenmedik ama öğrenmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Vira'nın ismi bundan sonra Vivre kartlarda geçmeye başlıyor. Bir Vivre kartta Vira'da gelen darbenin devrimci ordusu tarafından düzenlendiği söyleniyor. Yani dördüncü Poneglyph şu an devrimci ordusunun elinde olabilir. Bu da demek oluyor ki Dragon ile Luffy kaçınılmaz bir şekilde görüşmek zorunda kalacaklar.
İşte bu da sonraki sezonlardan bir tanesinin devrimci ordusunu içereceğini yüzde yüz kanıtlıyor. Denizcilik terimi olan Vira'dan rotajı ve ismi de deniz anlamına gelen Nami'nin çokça bahsetmesi, hatta seride sadece Nami'nin bahsetmesi oldukça garip. Nami'nin gizemi yavaştan aralanıyor gibi. Bu videoda Eiichiro Oda'nın resmi olarak belirlediği üç olası adadan bahsettim. Hangisi olursa olsun üçü de bana kalırsa senaryoya oldukça uyuyor. Hangisi olursa olsun One Piece serisi eminim ki bizi heyecanlandırmaya devam edecektir. Seride gittikçe tansiyon artıyor. Dolayısıyla bu son yolculukta One Piece'te olanların keyfine bakalım ve bu güzel seriyi takip etmeye devam edelim.